Ee, komiserim, şimdi biz arkadaşın oğlunu arıyoruz.
Kimdir amcacığım senin oğlun?
Hamlet. Danimarka prensidir kendisi.
Evet, Ahmet. Hamlet. Evet, doğru, tabii. Yani bu şekilde <laughs> söyleyince birden e, biraz dalga geçiyor gibi oluyor da değil yani, gerçekten de Danimarka'nın şeysiymiş. E.
Tülay, Tülay neredesin Tülay? Tülay neredesin? Seni ben çok seviyorum Tülay. Sana gül aldım ben Tülay. Geri gel Tülay. Bak annemler de bizde Tülay. Seni ben çok özledim Tülay. Geri dön Tülay.
Sus, rezil ettin, Allah belanı versin.
Tülay, seni ben çok seviyorum ben Tülay var ya çok seviyorum. Geri dön Tülay.
Yeter kardeşim yeter, tamam. Senin işini halledeceğim, tamam.
Tülay.
Evet, şimdi konuklarımıza dönelim efendim. Nerede kalmıştık?
Şimdi e, Niyazi abi, hayaletin gerçekten hiç konuşacak hali yok. O bakımdan ben e, durumunu biraz anlatayım kendisine.
İyi peki, anlat bakalım.
Abi şimdi bu hayalet arkadaşın e, bir abisi var, affedersin şerefsizin biri.
Şş, kardeşim yayındayız burada ama kullandığımız kelimelere dikkat edelim yoksa sizi dışarı almak zorunda kalacağım.
He he. E, çok özür dilerim Niyazi abi. E, ışıktı mışıktı mikrofondu derken heyecan.
Ya heyecanlanacak ne var kardeşim? Rahat rahat anlat. Seni dinliyorum.
Eyvallah. Şimdi Niyazi abi, e, bu arkadaşın e, biraderi e, bunu öldürüyor. Öldürdüğü yetmiyormuş gibi bir de rahmetlinin e, karısıyla evleniyor. Evleniyor ve ülkeyi idare etmek üzere oluyor mu kral sana? E ne yapsın tabii? Bu arkadaş da e, yana yakıla oğlunu arıyor ki intikamını alsın.
Şimdi her şeyden önce intikam iyi bir şey değil.
Evet Niyazi abi.
Senin oğlunu bulacağız amcacığım.
Heh.
Sizi burada ben bir araya getireceğim. Doya doya konuşursunuz. Ee, yalnız bu arada Hayalet'in kardeşine bir cevap hakkı doğdu. Dilerse arayıp yayınımıza bağlanabilir.
Tülay! Tülay ben seni çok özledim Tülay. Tülay neredesin ya Tülay?
Tamam kardeşim, bir saniye kardeşim.
Tülay.
Efendim? Heh, tamam, tamam. Şu an rejiye gelen bir telefona göre Hamlet en son Niğde'de görülmüş.
E, niye deme?
Ee, sizin Niğde'de bir akrabanız veya bir tanıdığınız var mı?
Benim yok. Dayı senin var mı? Yok. Yok.
Ah amcacığım, ah amcacığım üzülme, bulacağız oğlunu senin. Biz neleri bulmadık ki? Ee, şimdi Hamlet'i kaçıran kişi veya kişiler. Siz daha beni bilmiyorsunuz. Benim adım Niyazi. Ben adamın aklını alırım. Sakın ha benim karşıma çıkmayın.